Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere son zamanlarda çok sık konuşulan bir hisse senedi hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Bir söylentisi var arkadaşlar. Hissemiz SMARTİKS yazılım. Bir söylenti var. Çok ciddi bir beklentisi var SMARTİKS yazılımın. Hani söylenti bu şekilde en azından. Ben bu konu hakkında kendi fikirlerimi, düşüncelerimi sizlere ifade etmeye çalışacağım. Eğer bu beklenti gerçekleşirse hangi fiyat seviyelerine kadar yükselebilir? Bunu anlatmaya çalışacağım. Bu beklentinin doğruluk payı nedir? Bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım bilgilendirici olurum. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz gerçekten çok memnun kalırım. Bu arada bu videoda söylediğim hiçbir şey, bakın kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Bana güvenerek yatırım yapmayın. Para sizin paranız, risk sizin riskiniz, kazanç da sizin kazancınız. Bunu da söyledikten sonra şöyle bakın. SMARTİKS yazılım Hollandalı bir firmayla stratejik işbirliği içerisinde olma durumu söz konusu. Bununla birlikte de hissenin zaten şöyle bir aylık grafiğini açacak olursak bakın 19 liralardan zaten 36 liralara kadar yükselmiş. Hatta 40 liralara kadar yükselmiş. Yani ikiye katlamış zaten şirket. Ama bu stratejik işbirliğinin yapmış olduğu bir yükselti eğrisi değil. Burada bir söylenti ortaya çıktı. Yani şirketin 400 milyon TL net kar yapacağına dair söylentiler var. 2024 yılı için konuşuyorum. Bir yıl sonra yani. Ve burada da yabancı Merrill Lynch Bankası'nın alımları oldu. SMARTIKS'le, SMARTİKS yazılımın alımlar oldu. Bununla birlikte hisse çok ciddi seviyelere kadar yükseldi. Ama eğer ki bu beklenti gerçekleşecek olursa hani bu seviyeler hikaye bu şirket için. Bunu anlatmaya çalışacağım. Şöyle bakın haberimize geçiyoruz. Şöyle bakın burada Bloomberg'de yani şirketin KAP'ta böyle bir açıklaması yok. Hatta buna dair bir açıklama da yaptılar ama yatırımcı yine devam ediyor. Şöyle göstereyim bakın. Burada TSS 26 ülkede faaliyet gösteriyor. İşte o stratejik işbirliği yapacakları firma bu. Burada işte o firma hakkında bilgiler vermiş. 7000'den fazla kişi istihdam ediyormuş. Portekiz, Sırbistan gibi pazarlara giriş yapmış. 2023 yılı başından bu yana Avrupa'da 14 şirket satın almış bu TSS denilen firma. Hollandalı bir firma. Şimdi bu bizim şirketle de işbirliği içerisine girdi. Burada asıl bu şirketi değerlendiren husus şurası. Bakın. Diyor ki 2019 yılında halka arz edilen ve hisselerinin %96'lık kısmı halka açık olan SMARTIKS'in, bu arada halka açıklık kısmı çok ciddi yüksek. SMARTIKS'in 2023. çeyrek karı geçen yılın aynı dönemine göre 5.8 milyon TL'den, bak 5.8 milyon TL'den 45 milyon TL'ye yükseltildi. Şimdi burada dönemsel çeyreklerde bir 9 katlık artış var aynı döneme göre bak. Hadi 6 milyon desen 9 kat olmuyor da 8 kat falan oluyor. 8 katlık bir artış yapmışlar. Diyor ki net karını 2024 yılında bunu 400 milyon TL'ye çıkarmayı planlayan SMARTİKS. Bak 45 milyondan 400 milyon TL'ye çıkarmayı planlıyor. Hatta bu çeyreklik. Şimdi şöyle açıyorum bakın Smartiks'in yıllıklandırılmış net karı bak 46 milyon. Bunu 10 kat arttıracağını düşünüyor. Böyle bir söylenti çıktı. Aynı yıl döneme göre de hani 5 katlık bir pardon 8 katlık bir artış var bak. 5.8'den 45 milyona çıkarmış. Ama bu çok üst düzey, yani bu inanılmaz bir kar beklentisi. Varsa böyle bir beklentisi. Şimdi ben bunu hesaplamaya çalışacağım. Eğer bunu sağlayabilirse bu şirket hangi fiyat seviyelerine kadar çıkabilir bunu hesaplamaya çalışacağım. Bakın. Şimdi geliyorum buradan hesap makinesine. Çünkü şirket son zamanlarda çok sık konuşuluyor. Hakkında haberler çok, kendi şirketin kendisi de açıklama yaptı. KAP'a bildirdi. Hani dedi ki biz bununla ilgili çok da KAP'a bildirmedik. Bununla ilgili sağdan soldan haberler var. Bu söylentilere ilişkin açıklama yaptılar. Onu da göstereceğim. Şimdi şöyle geliyorum bakın. Öncelikle hangi fiyat seviyelerine kadar çıkabilir bunu hesaplamaya çalışacağım. Çünkü gerçekleşmesi durumunda çok ciddi bir para yatıyor bu şirketin altında. Bak 400 milyonu net karımız var. Diyelim ki 2024 yılına geldik. Biz bu şirket 400 milyon TL net kar yaptı. Hangi fiyat seviyelerine kadar çıkabilir bunu hesaplayacağım. Bu yüzden hisse başı kar hesaplıyorum. Bunu çok sık soruyorsunuz. Bakın ödenmiş sermaye güzel insanlar. Ödenmiş sermaye hisse adedi sayısıdır. Neden? Bak normalde ödenmiş sermaye şuradaki sayı çarpı nominal tutar değerle çarpılır ve ödenmiş sermaye hesaplanır. Nominal değer bak TL yazmış ya burada. 1 TL olduğu için hisse adedi sayısı 31 milyon, hani küsuratını söylemeyeyim, 31 milyon adet hisse adedi vardır. Şimdi ben dolar bazlı bazen hesap yapıyorum bazı hisselerde. Adam diyor ki sen niye ödenmiş sermaye dolar bazında hesaplamadın? Bak kardeşim ben hisse adedi, bak bu ödenmiş sermaye şu TL'yi unut. Burada çarpı 1 TL olduğu için ödenmiş sermaye eşittir hisse adedi oluyor. Tamam mı? Bu hisse adedi, bir hisse adedini ben nasıl dolara bölebilirim yani? Birimler aynı değil. Tamam mı? Şimdi bunu dedikten sonra bölüyorum. Bak net karımı hisse adedine bölüyorum. 31 milyon. Bak küsuratını da yazayım hatta. 862 1500, tamam mı? Bak böldüm. Çok böldük. Şöyle 31 milyon eşittir. Şimdi ben neyi hesapladım? Hisse başı kar hesapladım, tamam mı? 12,5 hisse başı kar yapıyor bu şirket. Eğer 400 milyon TL net karı gerçekleştirmesi durumunda. Şimdi bunu da FK ile çarpıp hissenin fiyatını hesaplayacağım. Geleceğe dair fiyatını hesaplamaya çalışacağım. Yani potansiyelini daha doğrusu öyle söyleyeyim. Şimdi çarpanlara geliyorum bakın. Şirket 13 FK'lardan, 11 FK'lardan, 25 FK'lardan, 30 FK'lardan, bak daha yüksek FK'lardan da işlem görmüş olmuş. Ama ben diyorum ki bu şirket eğer 400 milyon TL net kar yapacaksa En düşük 15 FK'yı almam gerekir. Çünkü 10'a katlamış bir net kar artışı var. Demek ki bu sonraki senelerde daha ciddi katlama ihtimali yönünde ön veri olabilir elimizde. Ve 15 FK ile bunu yatırımcı alıp satabilir yani. Yani 15 FK'ya ucuz pahalı demez. Hiçbir yatırımcı bir senede karlarını 10'a katlamış bir şirkete 15 FK'ya pahalı diyemez. O yüzden 15 FK alacak olsak bile çarpıyorum. Hissenin hedef fiyatını buluyorum. Bakın neredeyse 188 TL'lere kadar çıkıyor. Neredeyse 200 TL'lere çıkıyor bu şirket. Neredeyse diyorum bakın. Şirket 36 lira. Bu haber çıktığında 19-20 liraydı. Yani çok ciddi bir kar artışı var. Hadi bölelim bak 36'ya kaç katlık bir artış var? 5 katlık bir artış var bir senede. Ama bu haber gerçek mi? Hani bunun zaten şunun coşkusuyla bile bu şirketi ikiye katlattırdılar. Hani hesap edin. Buna açıklama getirdi. Onu da göstereyim. Bakın şöyle. SmartX'in kendisi açıklama getirdi. Son 5 bildirimi açacak olursam son 5 bildirimde olmaz gerçi. Şöyle bildirim sorgu diyelim. Son bir yıllık bildirimlere bakayım. Şöyle getir diyorum. Yani bunun ilk günden de benim haberim var. Bu şirketin böyle bir ama çok güvenesim gelmedi. Şöyle geliyorum bakın. Şimdi detaylı bir şekilde anlatacağım. Bakın bu haber çıkıyor 21'inde. Şu açtığım haber 21 Kasım'da ortaya çıkıyor. 22 Kasım'da da kendileri KAP'ta bildiriyorlar. Diyorlar ki diyor biz böyle bir yatırım firmalarıyla yatırım amaçlı görüşmeye başladığımızı duyurduk diyor. Bu açıklamamız sonrasında çeşitli basın, yayın ve sosyal medya uygulamalarından haber ve yorumlar yapıldığı görülmekte olup yatırımcılarımızın tam ve doğru bilgilendirilmesi amacıyla SPK'nın sayılı özel durumlar tebliğ 9. maddesi uyarınca iş bu açıklamanın yapılmasına gerek görülmüştür diyor. Şirketimiz SMARTİKS Yazılım Anonim Şirketi ile Total Specific Solution arasında görüşmeler başlanmıştır. Bu aşamada henüz bağlayıcı ve sonuçlanmış bir karar bulunmamaktadır. Belirttiğimiz üzere söz konusu sürece ilişkin gelişmeler kamuoyuyla paylaşılacaktır. İlaveten kaynağı belli olmayan haberlerde yer alan finansal verilerimiz son dönemde finansal tablo dipnotlarımızda zaten açıklamış olup başkaca bir öngörü beklentimiz şirketimiz tarafından hiçbir yerde ifade edilmemiştir diyor. Değerli yatırımcılarımızın süreçle ilgili gelişmelerini SPK mevzuatı çerçevesince kamuoyu aydınlatma platformu aracılığıyla kamuoyuna duyurmakta olduğunu hatırlatıp şirketimizin kaynaklı olmayan haber ve paylaşımlara itibar etmemelerini önemli rica ederiz. Tamam mı? Adam zaten güzel güzel açıklamış. Hani bunu böyle bir bilgiyi KAP'ta paylaşmadılar ve böyle bir bilgiyi de bizim kendimiz böyle bir bilgi hakkında bir paylaşımımız olmadı diyor. Buna da çok fazla inanmayın diyor. Ama Türk yatırımcısı tabii ortada çok ciddi bir yani hani 20 liralardayken bu şirket şöyle 21 Kasım'da bu haber çıkıyor. Hadi 23 liralardayken falan bu haber çıkıyor diyelim. Çünkü TPP ile de işte tam bu zamanlarda söylentiler vardı.
Yani ortada çok ciddi bir beklenti olduğu için, çok ciddi bir söylenti olduğu için Türk yatırımcısı geldi aldı. Bunu yabancı banka da geldi aldı. Daha sonra ne yaptı? Merrill Lynch geldi satın aldı bu şirketi. Dediler ulan hakikaten haber doğru muymuş aslında? Böyle bir haber var ama bu demek yükseliyor şirket. Demek ki doğru ki yükseliyor. Yabancı yatırımcı da geldi aldı bu şirketi muhabbet oldu. Bak ne yaptı adam. Pay alım satımına geliyorum. Bak. Şöyle şunu PDF olarak indireyim. Göstereyim size neler olduğunu. Burada görünmüyor da. Şöyle bir daha şey yapayım. Şunu şöyle açsana ya. Tatlı tatlı. Gel bakayım. Bak. <clears throat> Şimdi şirketi görüyorsunuz. Merrill Lynch International tarafından SMARTİKS Bilgi ve Teknoloji Hizmetleri Anonim Şirketi payları ile ilgili olarak 33.28 TL fiyat aralığından 108 bin adet, tamam mı? Bak nominal tutar diyor ya, gördün mü? Adet anlamına geliyor. O yüzden şu ödenmiş sermaye kavramını çok soruyorlar. Hani bilen arkadaşlar için çok özür dilerim ama hani bilmeyen arkadaşlar var. Bak nominal tutar diyor, tamam mı? Nominal tutar 1 TL ile çarpılıyor, tamam mı? Yani şunu gidip adam 108 milyon TL bile okuyabilir yani. Hani bak bu adettir bak. Nominal tutarlı diyor. Adet sayısıdır bu. Bu da ödenmiş sermaye de nominal tutar olarak değerlendir. 31 milyon 808 bin 662 bin. Bunu nominal tutar diye değerlendir. Tamam mı? O yüzden bu adet sayısıdır. Tamam mı? Güzel insanlar. Yani 108 bin adet Merrill Lynch gelmiş hisse almış 33 liradan. İşlemi ve bak 216 bin adet satış gerçekleştirmiş. Tamam mı? Neticesinde net 108 bin adet pay satılmıştır diyor. Tamam mı? Yani günün sonunda ne olmuş? Burada %4 Merrill Lynch'in de bayağı şey varmış. %4'ünü toplamış yani şirket. Daha fazlasını toplamış aslında. Bayağı hissesi var. Şimdi şöyle geliyorum. Bak şirket ne yapmış? 108 adet pay almış. 216 adet pay satmış. Yani 108 bin adet neredeyse elindeki payı çıkarmış. Niye? Adam karı yapıştırdı tabii ki de yani. Niye? Niye satmasın ki? Geldi alım da yaptı. Millete de inandırdı sanki şu haberi. Hani ilginç bir şey döndü burada. Şu habere milleti inandırdı yükseliyorken. Toplamasını da yaptı. Millet de şey dedi. Ya aslında haber doğru demek ki Merrill Lynch de topluyor bu şirketi. Ondan sonra da yapıştırdı, sattılar. Şimdi gelelim benim kendi fikrime. Bakın ben bu habere güvenerekten yatırım yapmam. Şirketin kendisi açıklamadığı hiçbir habere güvenerek de yatırım yapmam ben. Niye alayım bu riski? Şirket zaten ikiye katlamış. Ha, haber güzel. Şu haber güzel evet. Bak şu ortaklık yapması TPP ile güzel bir haber. Ama her gün tavan götürecek bir haber değil. Bunun her gün tavan gitmesinin nedeni bu haberdi. Evet güzel bir risk.
Güzel bir beklenti var. Hani bu gerçekleşirse yatırım yapan kişileri de zengin de eder. Ama ben o riski almam. Benim kendi şahsi fikrim, kendi görüşüm bu. Bana güvenerekten bir hareket yapmayın. Onu da söyleyeyim size. Tamam mı? Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir husus var. Bu konuya da değineceğim. Çünkü şu an borsa bir tık düşüş evresinde. Ya düşüş evresi demeyeyim de yatayda hareket ediyor, tamam mı? Şöyle açayım BIST 100'ü. Yatayda hareket ediyor. Şimdi burada iki hususa değineceğim. Öncelikle şöyle bakın. Bir ayla açayım. Bak neredeyse yatayda hareket ediyor. Şimdi adam diyor ki teknik analiz, teknik analiz diyor işte. Yok işte burayı kırmadı işte ne zamandır bir kırsa alıp başını gidecek dağlara taşlara. Bak teknik analiz aslında çok büyük bir yalan. Tamam mı? Şöyle söyleyeyim. Dünyada yatırım camiasında teknik analizi kullanan toplam yatırımcı sayısı %2. Tamam mı? Burada bu tahtayı bak şunun fiyatını belirleyen şey, yükselmesini düşmesini belirleyen şey arz talep. Talep artarsa fiyatı artar, tamam mı? Talep azalırsa fiyat azalır. Şimdi teknik analizi eğer %98'i yatırımcıların kullansaydı o zaman doğru olabilirdi. Teknik analize göre insanlar yatırım yapsaydı, tamam mı? Atıyorum burayı evet yatırımcı derdi ki evet burayı kırarsa daha tutamaz. Herkes alım yapardı o zaman. Yükselirdi fiyatı. Anlatabildim mi burayı? Ya da atıyorum adam diyor ki işte düşüş trendine girdi, oradan oraya çekecek, buradan. O zaman düşüş trendine girdi. Adam diyecek evet düşüş trendine girecek ben satayım diyecekti. Düşün yatırımcıların %98'i hepsi bunu bildiği için satacaktı. Satsa tak diye düşecekti. Tamam mı? Ama realite bu değil. %2'lik yatırımcı teknik analizle uğraşıyor ki. Ben çok fazla borsaya dair yatırım kitabı okudum, tamam mı? Ben teknik analizle zengin olan kimseyi görmedim. Duymadım yani. Hani bununla ilgili Bilinmeyen Borsa Hikayeleri diye bir kitap var. Hani oradaki insanlar genelde teknik analizle yatırım yapmışlar ve güzel paralar elde etmişler. Tamam mı? Vakti zamanında 80'li 90'lı yıllarda. Şu an bir tanesinin ismini duyamazsınız. Demek ki bunlar ya parayı batırdı. Çok baya, baya para kazanmışlar ama. Kitapta anlatıyor zaten ne kadar paralarının, ne kadar servetlerinin olduğunu. Ama şu an isimlerini duyamazsınız yani. O tarihlerde evet bir şeyler kazanmışlar. Çünkü kaldıraçlı işlem yapıyor bu adamlar. Hani teknik analiz dedim, adam o Amerika Birleşik Devletleri mesela soya fasulyesine yatırım yapıyor. Burada kaldıraçlı bir şekilde yatırım yapıyor. Güzel paralar kazanmışlar ama şu an hiçbirisinin adı sanı yok. Temel analizle uğraşan bir sürü yatırımcının dünyanın en zengin insanlar listesinde görmeniz mümkün ama. Temel analizle uğraşan. O yüzden hani bu teknik analize dair ya aldığım işte artık tepeye geçti yok çanak formasyonu olacak. Çok inanmayın. Buna dair şöyle bir hikaye var. Borsada Rastgele Seyir diye bir kitap var. Hani mutlaka öneririm, bu kitapların hepsini okuyun zaten. Burada adam şöyle bir şey yapıyor. Hani hikaye tarzında anlatacağım bunu.
Yazar gidiyor, yazı tura atıyor, tamam mı? Yazı tura atıyor ve barları, şu yükseliş barlarına işte diyor ki tura gelirse yarım bar yükselecek bu grafik. Tura gelirse yarım bar azalacak bu grafik diyor, tamam mı? İşte atıyor, yazı atıyor, yarım bar yükseltiyor işte. Tura atıyor, yarım bar düşürüyor. Yani böyle bir grafik ortaya çıkartıyor. Şekil ortaya çıkartıyor. Götürüyor bunu dönemin en kaliteli profesörüne, teknik analizcisine. Hani ortada bir şirket yok, bir şey yok. Düşün, yazıya attım, yarım bar yükselttim. Turaya attım, yarım bar düşürdüm. Böyle atıyorum 1000 kere atıyor, ortaya bir grafik çıkartıyor. Ama yalandan bir grafik işte. Ne bir şirket var ortada, ne bir değer var, ne bir menkul var, hiçbir şey yok. Götürüyor bunu adama, veriyor. Diyor ki hocam diyor, buna bir bakar mısın diyor. Adam bakıyor, diyor ki hemen bu kağıdı alalım diyor. Bu felaket yükselecek diyor. Yani bunun yükselmeme şansı yok diyor. Tamam mı? Bak. Lan ortada kağıt yok, hisse yok. Yani realitenin çok çok dışında bir şey bu teknik analiz. O yüzden bu teknik analizle ilgili konuşanlara çok çok güvenmemenizi öneririm. Bu şekilde arkadaşlar. Bir ikincisi, bir de tek hisse alma hususunuz var. Bakın. Şimdi şu Smart burada bir söylenti oluyor, bir şey oluyor. Tek hisseye herkes abanıyor. Ya arkadaş tek hisse nedir ya? Sen öyle bir çeşitlendirme yapman lazım ki senin, tamam mı? En az kripto para da olsun, tamam mı? Çünkü yarışın dışında kalma hiçbir şekilde. Bu yatırım camiası böyle bir şey. Hiçbir yarışın dışında kalmayacaksın. Şimdi kripto paraya herkes bugünlerde şey bakıyor, soğuk bakıyor. Ya çok riskli, batarsın çıkarsın. Yemin ediyorum 2020'de, tamam mı? 2020'de, 2021'de herkes bu işin içindeydi. Ne oldu da buna bu kadar şey oldunuz yani? Hani o zaman da 2019'da mesela yine ben kripto parayla ilgileniyorum. Üniversite öğrencisiyiz, öyle 20 lirayla 30 lirayla yatırım yapabileceğimiz en makul yer kripto paraydı, alıyorduk. O zaman da millete diyordum ben alın. 2019'dan bahsediyorum, pandemiden önce. Pandemideyken falan da diyorum insanlara alın bak Bitcoin var, hani bunlar geleceğin para birimleri olabilir. Mantıkları çok hoş diyordum. O zaman millet diyordu ki ya bu kripto para nedir, saçma sapan şeyler, bunlara inanmayın falan diyorlardı. Ondan sonra bu diyen kişilerin hepsi 2021'de kripto para yatırımcısı oldu mesela. Tamam mı? Hani bunu dememdeki amaç bak, çeşitlendirme yapacaksın. Senin kripto paran da olacak. Yurt dışı hisse senetlerin de olacak. Gerekirse fon alacaksın yurt dışından. Türk hisse senetlerin de olacak. Altının da olacak. Gümüşün de olacak. Emlakın da olacak. Tamam mı? Ciddi bir şekilde portföyü çeşitlendirmen lazım. Hani hedefini koyacaksın. Yarın öbür gün ev alacaksın mesela sen. Borsadan kazandığın parayla. Ne yaptın? Yatırımını çeşitlendirmiş oldun. Yani maksat servet inşa edebilmek, imparatorluk kurabilmek. Küçük paraların peşinde koşmayın. Ve büyük risklerin peşinde de koşmayın. Hani gerek yok buna. Kripto para alın dediysem gidip bütün parayı oraya da çok az. Burada 10x'lik bir kazanç ihtimalim var. 20x'lik kazanç ihtimalim var kısa sürede kripto parada. Ona göre kaybedebileceğin parayı koy. Atıyorum 10 bin lira senin için değersiz. Ama 10 bin lira senin için değersiz ama 20'ye katlarsa da 200 bin lira yapıyor. Allah bereket versin. Yani o riski alabiliyorsan yatır. Bunu demek istiyorum. Söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar. SMARTİKS hakkında da konuştum. Bakın bu şirket, bu haber gerçek olursa, tamam mı? Ben güvenip de yatırım yapmam şahsen. 200 liralara kadar çıkabilir. 200 liralar ucuz bile kalabilir hatta. Bak çok ucuz bile kalabilir.
Bunu zaman gösterecek. Kendileri bir açıklama yapmış zaten. Hani gördüğünüz üzere size de gösterdim bunu. Hani biz böyle bir haber ortalıkta dolanıyor ama hani biz bunun aslının olmadığını söylüyoruz. Hiçbir yerde böyle bir haber paylaşmadık diyor. Kendileri diyor şirketin. Ama Bloomberg gibi bir sitede bunun haberini paylaşmış. Öyle de bir durum var. Bilemiyorum. Karar sizin. Yatırım yapıp yapmama kararı sizin. Elinde Merrill Lynch'in hisseleri vardı. Merrill Lynch hisselerini neredeyse satmış. Bak satmış hisselerini. Durum bundan ibaret güzel insanlar. Umarım bilgilendirici olmuşumdur. Tekrardan kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun kalırım. Herkese bol bol kazançlar dilerim.